Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Altus inceleyeceğiz arkadaşlar. Altus buzdolabımız E enerji sınıfı dört yüz yetmiş yedi litre no frost özellikle üstten donduruculu buzdolabı. Koruma sigortası falan yazıyor. İşte ürünün fiyatı burada, özellikleri burada yazıyor. Buradan derecelendirme ayarı var. Dokunmatik ekran. Yine E enerji sınıfı bir buzdolabı. Burada yine birkaç özellikleri yazıyor. Şimdi dolabımızı açalım. İçini inceleyelim. Burada bir bölmemiz var. Abi buraya genelde yumurta konulur. Yumurta konacaklar da aşağıda. Onu buraya koyabilirsiniz. Yine burada küçük gözler var. Bir tane büyük bir göz var. İçecekler sığabilir. En altta bir göz daha var. Yine içeceklerin sığabileceği bir yer. Ee, L E D ışıklar arkadaşlar. L E D ışık burada. Full no frost özellikle arkadaşlar. bir, iki, üç toplam dört gözümüz var aşağıyla birlikte. Yani iç genişliği şu şekilde. En altta burada da sebzelik yeri var arkadaşlar. Orada bir ışık var. Işıklandırması bu şekilde. Sebzelik yeri burası arkadaşlar. Buraya da işte et tarzı ürünler koyabilirsiniz. Et tarzı ürünleri buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Yine malzemeler burada. İçi bu şekilde arkadaşlar. Yine burada detaylar var tutmak için. Zaten açılışı yanında şuradan açılıyor. Kapatalım, üste geçelim. Üst aynı şekil yine böyle açılıyor. Buradan tutamaç yeri var. Buradan çekip açıyorsunuz. Üst nazaran üstte güzel geniş arkadaşlar diğer buzdolabına göre. Yine aynı şekil burada bir gözümüz var arkadaşlar. Ha, buraya içecekler biraz zor sığar. Küçük içecekler sığar da büyükleri sığmaz. Onu söyleyeyim. Ee, bu tarafa geldiğimizde alt üst yazısı bizi karşılıyor. Işıklandırma burada. Orada havalandırma mevcut. Yine burada bir hava girişi var. Ürün geniş, güzel arkadaşlar. Büyük, ideal. Ürünümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni incelediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Dolabın dışarıdan görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın, sadece sağlıcakla kalın.